Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Eagle'da logo nasıl yapabilirsiniz, size onu göstereceğim. İsterseniz hemen videoya geçelim. İlk olarak bir yani bir proje dosyası oluşturacağız. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Fark etmez yani. Şimdi bunu bir new diyoruz. Board dosyası açacağız. Size e, logoyu nasıl bitmap yapabilirsiniz, size onu göstereceğim. İlk önce Paint'e gireceksiniz. Buraya bir tane aç diyeceksiniz. İstediğiniz siyah beyaz bir logoyu buraya yapıştırabilirsiniz. Ben masa üstünden kendi logomu açacağım. Gördüğünüz gibi Meraklı Coder logosu. Şimdi buradan geliyoruz. Farklı kaydet diyoruz. Bitmap resmi diyoruz. Buradan tek renkli seçip istediğiniz bir ismi verelim. Evet. Bunları kabul ettikten sonra nereye geldiğini bakalım. Evet, buraya geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bit piksel piksel oldu birazcık bu. Şimdi Eagle'a giriyoruz. Board dosyasına File bölümünden Import'a basıp bitmap'e tıklıyoruz. OK diyoruz. Az önceki dosyaya kaydettiğimiz bitmap dosyasını açıyoruz. Ben onu bitmap logo iki diye kaydetmiştim. Buradan evet arkadaşlar, ya yanlış yaptık. Bunu Paint'ten Paint'ten ee, tek renkli olarak kaydetmeyeceğiz. on altı renkli bitmap olarak kaydedelim. Bununla bu değiştirsin, evet. Sonra tekrardan giriyoruz board dosyamıza. File, yine aynı şekilde import, bitmap'e tıklıyoruz. OK diyoruz. Buradan yine o bitmap logo ikiyi açalım. Ben no scan deyip siyah seçiyoruz. Çünkü bizim logomuz siyah. OK dedikten sonra burayı yirmi bir yapıyoruz. Burayı da büyüklüğü olarak bunu tez, ay, deneyerek büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Ben dört yapacağım şimdi. OK diyeceğim. Bu oluşturuyor. Run script dedikten sonra buraya gördüğünüz gibi logomuzu oluşturuyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda e, logomuz oluştu. Şuradaki yazıyı silebilirsiniz isterseniz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu dosya, bunu tuttuğunuz zaman böyle ayrılıyor böyle. Kendi ayrılıp gidiyor böyle. Biz böyle olmasını istemiyoruz. Şimdi ilk önce tekrar Eagle'ın kontrol paneline girip buradan File bölümünden New Library açacağız. Yeni bir library. Yani ilk önce sembol yapacağız. Ona bir logo ekleyelim. Fark etmez, istediğiniz ismi verebilirsiniz. Buraya böyle kaydedebilirsiniz. Boş olabilir. Fark etmez. Bunu ben kaydedeceğim şimdi buraya. M M C logo olsun bu da. Şimdi footprint yapacağız buna. Buna da logo diyelim. Yes diyoruz. Sonra gördüğünüz gibi geldi. Şimdi e, board dosyasını açıp buradan grup aracını alıp copy diyoruz. Kopyalıyoruz. Pardon. Kopyaladıktan sonra e, Library'e giriyoruz. Buraya paste aracıyla buraya yapıştırıyoruz bunu. Şimdi bunu da kontrol S yapıp kaydediyoruz. Sonra buradan ayrı diyoruz. Bunları device'e geleceğiz şimdi. Bunları birleştireceğiz. E, Library konumunda çalıştırabilmek için birleştirmemiz gerekiyor. Buna da logo diyelim yine. Evet. Şimdi buradan Add Part aracından logomuzu seçiyoruz. Burası boştu zaten. Şöyle olsun. Bu aynen. Şöyle olsun. Fark etmez bizim için. Sonra buradan new diyoruz. Add local package e, tıklayıp buradan gördüğünüz gibi geldi logomuz. Şimdi connect'e gerek yok. Values'u değiştirebilirsiniz. Buna bir prefix verelim. Ya da gerek yok. Bunu böyle kaydettikten sonra kapatabilirsiniz. Şimdi e, kontrol panele gelip Library menüsünden e, Manage Library, pardon, Library Ertuğrul, burada benim kaydettiğim M C logo var. Az önce yapmıştık bunu. Bunu aktif ediyoruz. Sonra board dosyasına gel geliyoruz yine. Buradan pardon şematik board'a geliyoruz. Buradan add part aracından O M C logoyu buluyoruz. Gördüğünüz gibi burada benim yaptığımız logo. Gördüğünüz gibi geldi. Öyle bir yere koyabilirsiniz, fark etmez. Şimdi şunları bir silelim. Ee, görün sizde, pardon. Şu bizim yaptığımız logo işte. Gördüğünüz gibi bunlar böyle dağılırken bunları böyle tuttuğunuz zaman dağılıyor bunlar. Ama bunu tuttuğunuz zaman böyle ortadan tıkladığınız zaman öyle gezdirebiliyorsunuz. Hiç grup aracıyla seçmenize gerek yok. Bu sizin için bir avantaj aslında. Avantaj oluyor. Gördüğünüz gibi de bir dakika, şuraya bir tane aha, geldiler. Gördüğünüz gibi bizim yaptığımız şuradaki. Evet arkadaşlar, bu kadar kolay aslında. Ben de bilmiyordum. İnternet YouTube'da da bulamadım bunu. Ben de kendim keşfettim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.